Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle harika bir çikolatalı tarif paylaşacağım. Öncelikle uygun bir kasenin içerisine rondoda çekilmiş petibör bisküvilerimi ekliyorum. Daha sonra onun üzerine doksan gram eritilmiş tereyağımı ekliyorum. Ve güzelce birbirine geçecek şekilde karıştırıyorum. Bu arada iki yüz elli gram petibör bisküvi kullandım, kakaolu olanından. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş yirmi altı santimlik kelepçeli kalıbıma bu karışımı ekliyorum. Güzelce taban olacak bu karışım. Dümdüz olacak şekilde yayıyorum. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra on dakika dinlenmesi için dolaba koyuyorum. yedi yüz gram labne peynirimi bir kaseye alıyorum ve üzerine yarım su bardağı toz şeker ve bir paket krema alıp tel çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Ee, bu aşamada mikser kullanmıyorum çünkü, e, kremanın kabarmaması gerekiyor. Tel çırpıcı gayet yeterlidir. Siz de bu şekilde yaparsanız çok çok iyi olur. Güzelce karıştırıyorum. üç adet yumurtamı teker teker bu karışıma ekliyorum. Tek tek eklemek önemli. Hepsini birden eklemezseniz daha iyi olur. bir paket vanilya ve iki yemek kaşığı çikolatalı soslardan ekliyorum. Hazır Nutella da olabilir, çoko krem de olabilir. Çikolata kreması ekleyip güzelce karıştırıyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı nişasta karışımını ekledim. Ve bir yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Ee, kakao miktarını arttırabilirsiniz. Dolapta dinlenen kelepçeli kalıbımın üzerine karışımımı boşaltıyorum ve güzelce düzlüyorum. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında yaklaşık elli dakika pişireceğim. Ee, fırının altına güveç kaplarına su koyarsanız cheesecake'iniz çatlamaz.
Üstünün kremasını yapmak için tencereye bir paket kremamı alıyorum ve kaynama noktasına gelince içerisine üç yüz gram çikolata ekliyorum. Ee, daha yoğun bir tat istiyorsanız çikolata miktarını arttırabilirsiniz. Ben iki yüz gram sütlü, yüz gram da bitter çikolata kullandım. Ee, bu arada cheesecake'im fırında pişti. Ee, piştiği anda ben kapattım. Fırın içinde soğumaya bıraktım. Direkt dışarı çıkarırsanız cheesecake'iniz çatlar. O yüzden fırın içinde soğumaya bırakırsanız daha iyi olur. Bir yandan çikolatalı kremamı hazırlıyorum cheesecake'im soğurken. Gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra bu kıvamı aldı. Fırından çıkardığım cheesecake'imin üzerine çikolata kremasını sıcakken döküyorum. Aslında bu ganaj da diyebilirsiniz bunu, tam olarak ganaj tarifi. Ama gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. İyice düzledikten sonra bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ee, ertesi gün bıçağımla kalıbın kenarlarını kesiyorum. Daha kolay ve düz çıkması için. Ben kalıbın kenarlarını folyolamadığım için hafif kızarmış benim tatlımın kenarları. Eğer, e, folyolarsanız tatlınız kızarmaz, daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Daha sonra cheesecake'imi süslüyorum. Burada istediğiniz şeyle süslersiniz. Ben çikolata ve makaron kullandım. Kenarlarını da bu şekilde süslüyorum. Gerçekten çok şık bir pasta oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tadına bayıldık özellikle. Zaten çikolatalı tarif sevenler muhakkak beğenecektir. Şöyle size yakından göstereyim. İç dokusunu göstereyim. İnanılmaz lezzetli oldu. Dilimlemeye geçiyorum şimdi. Bakar mısınız? O kadar güzel, o kadar zarif bir pasta oldu ki. Arkadaşınızı giderken hediye olarak bile götürebilirsiniz. Gerçekten muazzam oldu. İç dokusu mükemmel. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.